Ailemi, senin aileni. Bunları görmezden gelemeyiz.
Bize güvenmiyor musun? Sorun bu mu?
Öyle değil de.
Sorun bu. Sen sadece onlardan değil, bizden korkuyorsun.
Ya sen varken hiçbir şeyden korkmuyorum. Ama sen yokken bir sürü soru soruyorum kendime. Yapacağız bilmiyorum ki.
Ben biliyorum. Sadece elimi tutacaksın. Birbirimize bakarken kimseyi görmemize gerek yok. Kimseyi düşünmeye gerek yok.
Benim yaptıklarımı unutabilecek miydin?
Benim sana söylediğim tek bir yalanı unuttun mu? Bak bana. Ne istiyorsun söyle.
Ben sadece biz olmak istiyorum.
Bayağı yüksek. Bize de çok yazıyorlar.
Yükü ağır.
Oradan oraya gidiyoruz. Mekanlar çok farklı. Oralarda çekim yapıyoruz. O yüzden 6 güne sığdırmak zorundayız. Bize de çok yazıyorlar. Bize de çok yazıyorlar.
Vallahi bizim için 2 günlük terapi gibiydi bu aslında. İstanbul'da çok yoğun çalışıyoruz çünkü. Çok keyifli bir gün geçirdik. Bakalım bugün de ödül törenimiz. Vallahi bizim için 2 günlük terapi gibiydi bu aslında. Vallahi bizim için 2 günlük terapi gibiydi bu aslında.
Çektik. Yani yorucu bir bölüm, bir hafta geçirdik ikimiz de. Sırf bizim üzerimizdeydi ve diyaloglar zaten çok fazlaydı.
Biz olacağız. Öylesine buldum ki seni. Öylesine kendimden fazla. Yalnız sensin gölgesiz. Ayrılmamacasına yanımda.
Öylesine istedim ki seni. Senden önce.
Seni öylesine yaşadım ki inan. Artık nereye baktığım belli değil. Ne yaptığım belli değil.
Seni öylesine yaşadım ki. İnan. Seni o kadar çok sevdim ki.
Her aşk kendi masalını yarattı. Seni perilere, beni Kaf Dağı'nın ardına attı.